Ya Rabbim Enes Sorun bütün ölmüşlerine gönderdik haberdardır ya Rabbim. Kemal Bilgici, Bedri Bilgici, Gulami Bulu, Ali Bulu. Ya Rabbim Gulami Bulu hastamış Allah'ım. Onun da ona da şifa ver ya Rabbim. Allah, burada olan bütün ölmüşleri de gönderdik haberdardır ya Rabbim. Burada bu mevlütü kim verdiyse onları gönderdik haberdar eyle ya Rabbim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu aleyke ya Resulallah. Esselatu aleyke ya Habiballah. Ya Rabbi alemin okuduğumuz Yasinleri, Tebarikeleri, Cuma suresi. İlk alemden son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya gönderdik. Haberdar eyle ya Rabbi. Bizden dua isteyen dualarını kabul makbul eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi sen kızlarımızı çocuklarımızı haramdan uzak eyle. Kur'an okumayı, namaz kılmayı onlara nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi kızlarımız var, saçlarını kapanmayı, Kur'an okumayı, namaz kılmayı onlara nasip eyle. Ya Rabbi alemin ellerini açmış, şurada amin diyenlerin dualarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemin, Ya Rabbi alemin, okuduğumuz Yasinleri, Tebarikeleri, Cuma suresini, Kaside-i şu mevlüdü ya Rabbi. Veren kardeşlerimizin de bu şeye katkılarında onların da gönderdik haberdar eyle. Ya Rabbi alemin, Bayram kardeşimizin de namaz kılmayı, Kur'an okumayı nasip eyle. Cemal kardeşimizi hidayet ıslah eyle. Allah'ım ya Rabbi alemin, amin diyenlerin cinlerini cehenneme haram kıl ya Rabbi. Sen yakma ya Rabbi. Uzaktan yakından gelmiş sırf senin rızan için. Onların da ya Rabbi günahlarını sil ya Rabbi. Makamların cennet eyle, nur eyle ya Rabbi alemin. Ya Rabbi alemin, ya Rabbi sen her şeyi görensin. Bilmeden günah işliyoruz. Bilmeden günah işliyoruz, bize affeyle. Merhamet eyle. Muhammed Mustafa yüzü hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi alemin kabir melekleri geldiği zaman ey kulum senin peygamberinden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem demeyi nasip eyle ya. Ya Rabbi alemin İsrail geldi son nefeste. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden nasip hastalara şifa. Ya Rabbi ölmüşlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi alemin ellerini açmış sırf senin rızan için uzaktan yakından gelmiş ablalarımızın da dualarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemin son nefeste La ilahe illallah Muhammed Resulallah ma fi kalbi gayrullah. Ya Rabbi Aydın Balcı'nın bütün ölmüşlere gönderdik, haberdar eyle. Murat Çınarcı'nın bütün ölmüşlere gönderdik, haberdar.
Eyle. Hasan kardeşimizin bütün haberdar eyle. Ya Rabbil Alemin, bizden dua isteyen dualarını kabul makbul eyle. Dualarını kabulü için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için. Ya Rabbil Alemin, insanlar azmış, kendinden geçmiş. Ya Rabbi, bizleri iki bin on yediyi Kur'anlı, imanlı, namazlı eyle ya. Çocuklarımızı haramdan, içkiden, zinadan uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımıza, milletimize, askerlerimize yardım eyle. Allah'ım kafirleri kahru perişan eyle. Müslümanlara tuzakları kahru perişan eyle. Ya Rabbi, İslam bayrağını düşürme. Muhammed Mustafa sırf bizler için ümmeti dedi. Ümmetine aşık oldu ya Rab. Bizi Muhammed'den ayırma. Sırat köprüsünden geçmeyi nasip eyle. Allah rızası için. Esselatu aleyke ya Resulallah. Vesselatu aleyke ya Habiballah. Duaların kabulü için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, Allah rızası için son peygamber Hazreti Resulullah. El Fatiha ve salavat.
Allah.